Herkese selamlar. Bugün C1 Almanca Türkçe e, çeviri tekstlerinden ilkini yapacağım. Bu ilk videom C1 ile alakalı. E, konumuz Eine Reise in die virtuelle Welt. Tekstimiz bu şekilde. İlk önce bir e, dinleyelim. Daha sonra tek tek cümle cümle çevirisini yapalım. Eine Reise in die virtuelle Welt. Die Technik schreitet unaufhaltsam voran. Durch die neue Virtual Reality Brille, VR-Brille, von Dr. Helene Richter wird die Grenze zwischen der echten und der digitalen Welt immer weiter verwischt. Lukas Bremer, heute als Proband im Labor, hat die Gelegenheit, diese innovative Technologie zu testen. Das Experiment beginnt in einem unscheinbaren Versuchslabor. Während die Assistenten um Computer und Kabel arbeiten, setzt Bremer die Brille auf. Plötzlich befindet er sich nicht mehr im Labor, sondern in einer anderen Welt, ein strahlend blauer Himmel, kristallklares Wasser und ein sanfter Wind, der die Haut kühlt. Doch das beeindruckendste ist, dass alles so real wirkt. Bremer reagiert, als wäre er tatsächlich am Meer. Seine Augen leuchten und er lächelt, während er die Umgebung betrachtet. "Es ist unglaublich", sagt er später, während die Forscher seine Daten auswerten. "Mit Hilfe von verkabelten Handschuhen und speziellen Sensoren können Gefühle wie nass, kalt oder sogar erfrischend übermittelt werden." Als Bremer eine digitale Tauchtour macht, bekommt er Gänsehaut und ein plötzliches Niesen beendet den Test. Nach dem Experiment werden Pulsfrequenz und Blutdruck gemessen. Der Professor erklärt, dass Schwindel oder Übelkeit normale Reaktionen sein können, da das Gehirn diese virtuellen Erlebnisse als reale Erfahrungen interpretiert. Bremer fühlt sich jedoch blendend und erzählt voller Begeisterung von seiner Reise. Dabei scheint er fast zu vergessen, dass alles, was er erlebt hat, von einem Computer erzeugt wurde. Für die Beobachter, die das Experiment über Bildschirme verfolgt haben, bleibt der Eindruck zwiespältig. Während Bremer von seinen Abenteuern erzählt, bleibt ihnen bewusst, dass weder Wind noch Wasser wirklich existierten. Doch in Bremers Gehirn wird diese Simulation als echte Erinnerung gespeichert. Die Technologie der VR-Brille macht es möglich. Ob Bremer tatsächlich einen Flug auf die Malediven buchen wird, um mehr Himmel und Wind in der Realität zu erleben, das bleibt offen. Sicher ist jedoch, dass diese Erfahrung ihm noch lange in Erinnerung bleiben wird. Ich, ich, ich bei Schleimisch, bei Schleimisch, eine Reise in die virtuelle Welt. Bu virtuelle Welt, Sanal Dünya demek e Reisede e Seyahat. Aynı reise indi virtuelle Welt sanal dünyaya yolculuk. Ve cümlemiz şu şekilde diğer cümlemiz devam ediyor. Die Technik schreitet unaufhaltsam Foran. Buradaki fiilimiz Foran schreiten bu ileriye gitmek, ilerlemek anlamında. Teknik yani teknoloji ilerliyor. Foran schreiten fiilimiz un av haltsam un av haltsam durdurulamaz şekilde karşı konulamaz şekilde yani tam olarak çevirdiğimiz zaman teknoloji durdurulamaz bir şekilde ilerliyor. Diğer cümlemiz duş die neue virtual reality brille VR brille von doktor Helena Richter wird die Grenze zwischen der echten und der digitalen Welt immer weiter verwischt. Burada durch vasıtasıyla die neue virtual reality brille yeni sanal gerçeklik gözlüğü e, kimin von Dr. Helena Richter Doktor Helena Richter'ın yeni sanal gerçeklik gözlüğü vasıtasıyla Burada e, fiile baktığımız zaman wird verwischt yani bir pasif cümle var burada. Verwischen, silinmek, bulanıklaşmak demek. E, yani bulanıklaştırılıyor diyeceğiz. Burada pasif cümle yapılmış. Ne bulanış, bulanıklaştırılıyor? Die Grenze zwischen der echten und der digitalen Welt immer weiter. Yani di bu aslında sınır demek ee, buradaki anlamı böyle sınır çizgi neyin ne çizgisi switch'in der echten und der digitalen Welt gerçek ve dijital dünya arasındaki çizgi sınır immer weiter immer weiter, giderek demek sürekli sürekli bulanıklaştırılıyor pasif cümle diğer cümlemiz Lucas Bremer heute als Proband im Labor hat die Gelegenheit diese innovative Technologie zu testen. Lucas Bremer heute bugün als Proband Proband denenen kişi yani denek diyebiliriz. Denek im labo, laboratuvarda bir denek olarak e, duruyor ve hat di gelegenheit gelegenheit fırsat imkan bir imkanı var diese innovative teknoloji ve yenilikçi teknolojiyi su testin su e, infinitive yapısı bu, bu teknolojiyi test etmek için e, Lucas Bremer'in bugün laboratuvarda denek olarak e, bir fırsata sahip Diğer cümlemiz, "Das, das Experiment beginnt in einem unscheinbaren Versuchslabor.'' "Das Experiment deney beginnt başlıyor, in einem bir tane unscheinbaren, unscheinbaren göze çarpmayan sade gösterişsiz demek, ''Versuchslabor, test laboratuarı. Deney göze çarpmayan bir test laboratuvarında başlıyor." Während die Assistenten um Computer und Kabel arbeiten, setzt Bremer die Brille auf. Während, esnasında, die Assistenten, asistanların um Computer und Kabel arbeiten, Computer yani bilgisayar ve kablolar e, etrafında ya da um burada etrafında ya da üzerinde çalışırken, asistanlar bunlar üzerinde çalışırken buradaki fiilimiz aufsetzen yani bir gözlüğü takmak e, manasında burada fiil. E, Bremer die ile aufsetzen diyebiliriz. Aufsetzen yani takmak. Gözlüğü takıyor. Plötzlich befindet er sich nicht mehr im Labor sondern in einer anderen Welt einstrahlend blauer Himmel, kristallklares Wasser und ein sanfter Wind, der die Haut kühlt. Plötzlich aniden, buradaki fiilimiz befinden, sich befinden, sich befinden, bulunmak demek. O bulunuyor, tabi burada olumsuz, o bulunmuyor. Nicht mehr, artık bulunmuyor, imle bu. Aniden o artık laboratuvarda bulunmuyor. Zonden aksine in einer anderen Welt, bir başka dünyada bulunuyor. Neymiş bu? Açıklama yapıyor. Ein strahlend blau Himmel. Parlak, parlak, mavi bir gökyüzü, kristal klares Wasser, kristal berraklığında, temizliğinde bir su, Und ein zafta Wind. Sanfter böyle serinletici, hafif, sakin bir rüzgar. Der die Haut kühlt. Ki bu rüzgar burada der personal pronomen yani sanfter Wind rüzgarı temsil ediyor. Ki bu rüzgar die Haut kühlt. Cildi serinleten bir rüzgar. Doch das beeindruckendste ist das alles so real wirkt. Bremer reagiert, als wäre er tatsächlich am Meer. Burada doch aksine e, das beeindruckendste, yani en etkileyici şey şudur ki, das alles so real wirkt. Her şey gerçek gibi virkin buradaki fiil virkin etkiliyor, tesir ediyor. Sanki her şey gerçekmiş gibi etkiliyor. Biremer reagiert, biremer e, burada reagirin tepki vermek, tepki veriyor. Alsvere bu güzel bir kalıp alsvere. Mış gibi, miş gibi e, sanki anlamında sanki o gerçekten tatsehlik anmaya sanki denizin kenarındaymış gibi e, reaksiyon veriyor, tepki veriyor. Seine Augen leuchten und er lächelt während er die Umgebung betrachtet. Seine Augen leuchten, gözleri parlıyor, leuchten, parlamak, parıldamak und er lächelt, gülümsüyor während esnasında er die Umgebung çevresini ee, dikkatle incelerken, çevresini incelerken Während e, yaparken manasında Während erdi umgebung çevresini incelerken o gözleri parlıyor ve gülümsüyor. Sanki gerçek e, gerçek bir yere gitmiş gibi, oradan etkilenmiş gibi. Ve şöyle diyormuş. Es ist unglaublich sagt er später. Während die Forscher seine Daten auswerten. Esit Unglaublik e, inanılmaz. Bu inanılmaz diyor. Zakt Eşpeti er sonradan e, bu inanılmaz diyor. Ne zaman? Während esnasında Diforşi araştırmacılar Zayn-ı onun e, verilerini, bilgilerini Auswert'in değerlendirirken araştırmacılar verinde, verilerini değerlendirirken o yani Bremer sonradan bu inanılmaz diyor. mit Hilfe von vergabel, verkabelten Handschuhen und speziellen Sensoren können Gefühle wie nass, kalt oder, äh, oder erfrischend übermittelt werden. Burada mit äh, yardımıyla neyin? Verkabelten. Burada verkabelte äh, kablolu kablolanmış, kablolu şekilde demek. Kablolu, e, hançığın eldivenler vasıtasıyla, yardımıyla ve özel spetsiyelin sensörün ve özel sensörler yardımıyla, könün gefüyle hisler, şöyle hisler, vi, nas, ıslak, kalt, soğuk ya da e, erfreşint, böyle canlandırıcı e, hisler, übermittelt verdin buradaki e, verdin pasif cümle übermittelt'a aktarmak iletilir iletilir anlamında yani tam çevirdiğimiz zaman kablolu eldivenler ve özel sensörler yardımıyla ıslak, soğuk ve hatta sogar hatta ferahlatıcı gibi duygular iletilebilir. Pasif cümle evet. Als Bremer aynı tauchtur macht bekommt er gänse haut und ein plötzliches niesen beendet den test burada als geçmiş zaman yapılarında e, olduğunu gösteriyor biremer aynı digitale tahtur macht biremer dijital bir tauchtur, böyle dalış turu anlamında tahtın dalmak tauchtur, dalış turu biremer dalış turu yaptığında geçmiş zaman olarak a'sı koymuş bekommt ea er genzehaut burada bir kalıp cümlemiz var ee, bir deyim gibi die genzehaut bekommen tüyleri diken diken olmak demek ee, onun tüyleri diken diken oluyor und ein plötzliches niesen ve ani bir niesen hapşırık ani bir hapşırık beendet den test testi bitiriyor sonlandırıyor birden bir hapşırmış sonra test bitmek zorunda kalmış. Nachtam Experiment verdin puls frequenz und blutdruck gemesin. Deneyden sonra Nachtam Experiment gene burada verdin gemesin. E, fiile baktığımız zaman pasif yapı. Eee puls frekans yani nabız hızı ve bulut kan basıncı gemesin ölçülür. Pasif cümle olduğu için ölçülür. Der Professor erklärt, dass Schwindel oder Übelkeit normale Reaktionen sein können, da das Gehirn diese virtuellen Erlebnisse als reale Erfahrungen interpretiert. Profesör şu şekilde açıklıyor ki Schwindel baş dönmesi ya da o da übel kayıt yani mide bulanması normale reaksiyon zankönen normal etkiler e, reaksiyonlar olabilir zankönen çünkü daha das Gehirn, beyin diese virtuellen erlebnisi bu sanal e, deneyimleri erlebnisi yaşantıları als real sanki e, gerçek bir deneyimmiş gibi interpretiert yorumluyor anlam çıkarıyor demek. Bremer fühlt sich jedoch blendet blendend und erzählt voller Begeisterung von seiner Reise. Bremer sich fühlen hissetmek Bremer kendini hissediyor fakat Blended harika şekilde hissediyor. Und Erzelt anlatıyor ki Foller Begeisterung tamamen coşkulu, tamamen heyecanlı bir şekilde von seiner Reise seyahatinden tamamen coşkulu bir şekilde e, açıklıyor, anlatıyor. Dabei scheint er fast zu vergessen, Das alles was er erlebt hat von einem computer erzeugt wurde. Bununla beraber bu sırada dabay buradaki shine'ın fiili gibi görünmek demek. Shine o görünüyor gibi shined er fast su fergesin. Neredeyse unutmuş gibi görünüyor. ki ki her şey das alles was er erlebt hat ki yaşadığı her şey Erle yaşadığı deneyimlediği her şey von einem computer bir bilgisayar tarafından ertsoikt wurde burada yine e, pasif geçmiş zaman var ertsoikt wurde bir computer yani bir bilgisayar tarafından oluşturulmuş meydana getirilmiş şeyi e, bu sırada o sanki tamamen unutmuş gibi yaşadığı her şeyi tamamen sanal yaşadığı şeyi tamamen unutmuş gibi görünüyor. Für die Beobachter die das Experiment über Bildschirme verfolgt haben, bleibt der Eindruck zwiespältig. Für die Beobachter burada gözlemciler için ki onlar burada relatif pronomun gözlemcilerden bahsediyoruz ki onlar experiment über bildschirme ferfolk deneyi e, ekranlar üzerinde takip eden gözlemciler bleib der eindruck zwischpeltig burada eindruck izlenim demek izlenimleri Switch peltik burada karışık çelişkili demek. Deneyi ekranlardan takip eden bu gözlemciler için izlenim karışık kalır. Burada blipped kalır. çünkü tam bir sonuca ulaşamamışlar. Bu gözlemleri karışık kalır anlamı çıkıyor. Während Bremer von seinen Abenteuer erzählt, bleibt ihnen bewusst, dass weder Wind noch Wasser wirklich existieren während Bremer von seinen Abenteuern erzählt Bremer macerasından maceralarını anlatırken anlattığı sırada burada yine bir kalıbımız var bewus bleiben bewus bleiben bir şeyin farkında olmak bilincinde olmak demek ve datif kullanılır blibt i'nin onların onlar farkındadır burada i'nin dediği gözlemciler Gözlemciler bu şeyin farkındadır ki ö ki şöyle ve de wind ne ne rüzgar nohvasa ne de su virk virklik gerçekten e, var olduğunun yani Bremer maceralarını anlatırken gerçekten ne rüzgarın ne de suyun var olduğunun farkındadırlar gözlemciler. Doh in Bremerschen wird diese Simulation als echte Erinnerung gespeichert. Ancak doch in Bremerschen Bremer'in beyni gene burada ee, wird gespeichert pasif cümle Bremer'in beyninde diese simülasyon bu simülasyonlar als echte gerçek bir deneyimmiş gibi e, kaydedilir. Wird gespeichert. Pasif cümle. Die Technologie der Fahrbrille macht es möglich. Burada möglich machen fiili bir şeyi mümkün hale getirmek anlamında. Yani buradaki teknoloji die teknoloji yani sanal gözlük sanal gerçeklik gözlüğü teknolojisi bunu mümkün hale getiriyor. Anlamı çıkıyor. Ob Bremer tatsächlich einen Flug auf die Malediven buchen wird, um mehr Himmel und Wind in der Realität zu erleben. Burada ob olup olmadı, neyin olup olmadığı bakalım. Bremer tatsächlich einen Flug, Bremer gerçekten bir, bir uçuş, nereye doğru? Auf die Malediven. Mal, Maldivler e, ada adı ülkesi olduğu için AUF diye kullanıyoruz. Maldivlere bir uçuş gerçekten bir uçuş yapıp yapmayacağı op olup olmayacağı anlamında niçin ummea um, su kalıbı var burada ummea himmel und wind denizi gökyüzünü ve rüzgarı in realite gerçekte gerçek dünyada su erleben yaşamak için yani burada tam olarak cümleyi çevirirsek Bremer denizi, gökyüzünü ve rüzgarı gerçekten deneyimlemek için Maldivlere uçuş rezervasyonu yapacak mı? Soru, soru cümlesi. Das bleibt offen. Yani burada bu açık kalıyor. Yani biz bunu bilemiyoruz. Bremer oraya gidip gitmeyeceği bilmiyoruz. Das bleibt offen. Bu açık kalıyor. Sicher ist jedoch. Bu güzel bir kalıp. Ancak kesin olan şu ki yedoh. Ancak zihir kesin. Kesin olan şu ki das dizer farung. Bu deneyim im noch lange in erinerung bleiben wird. Burada ee, im bleiben wird. Ona kalacak. Yani onun neyinde kalacak? Noh lange. Uzun bir süre in erinerung hatırasında kalacak. Yani öyle bir deneyim yaşamış ki uzun bir süre uzun bir süre bu deneyimi unutmayacak. Tekstimiz bu şekildeydi. Dilerseniz tekrar bir dinleyelim daha şimdi daha iyi anlayarak e, okuyalım dinleyelim daha sonra e, videomuzu bitirelim. Eine reise in die virtuelle Welt. Die Technik schreitet unaufhaltsam voran. Durch die neue Virtual Reality Brille, VR Brille, von Dr. Helene Richter wird die Grenze zwischen der echten und der digitalen Welt immer weiter verwischt. Lukas Bremer, heute als Proband im Labor, hat die Gelegenheit, diese innovative Technologie zu testen. Das Experiment beginnt in einem unscheinbaren Versuchslabor. Während die Assistenten um Computer und Kabel arbeiten, setzt Bremer die Brille auf. Plötzlich befindet er sich nicht mehr im Labor, sondern in einer anderen Welt, ein strahlend blauer Himmel, kristallklares Wasser und ein sanfter Wind, der die Haut kühlt. Doch das beeindruckendste ist, dass alles so real wirkt. Bremer reagiert, als wäre er tatsächlich am Meer. Seine Augen leuchten, und er lächelt, während er die Umgebung betrachtet. Es ist unglaublich, sagt er später, während die Forscher seine Daten auswerten. Mithilfe von verkabelten Handschuhen und speziellen Sensoren können Gefühle wie nass, kalt oder sogar erfrischend übermittelt werden. Als Bremer eine digitale Tauchtour macht, bekommt er Gänsehaut und ein plötzliches Niesen beendet den Test. Nach dem Experiment werden Pulsfrequenz und Blutdruck gemessen. Der Professor erklärt, dass Schwindel oder Übelkeit normale Reaktionen sein können, da das Gehirn diese virtuellen Erlebnisse als reale Erfahrungen interpretiert. Bremer fühlt sich jedoch blendend und erzählt voller Begeisterung von seiner Reise. Dabei scheint er fast zu vergessen, dass alles, was er erlebt hat, von einem Computer erzeugt wurde. Für die Beobachter, die das Experiment über Bildschirme verfolgt haben, bleibt der Eindruck zwiespältig. Während Bremer von seinen Abenteuern erzählt, bleibt ihnen bewusst, dass weder Wind noch Wasser wirklich existierten. Doch in Bremers Gehirn wird diese Simulation als echte Erinnerung gespeichert. Die Technologie der VR-Brille macht es möglich. Ob Bremer tatsächlich einen Flug auf die Malediven buchen wird, um Meer, Himmel und Wind in der Realität zu erleben? Das bleibt offen. Sicher ist jedoch, Das diese Erfahrung ihm noch lange in Erinnerung bleiben wird. Umarım çeviri dersimiz faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Cüz